7. ayın 25'i 2025. Bugün de böyle oldu. Hava ablamın evinde bulgur kaynatıyoruz.
Tarlaların kızını nereden tanıyor bu bilmiyor.
Hepimiz her elden çalışıyoruz. Herkeste imece var. Büyükler, küçükler. Ayşe yengesi, yarın kışın karın altta bunlar ne yiyecek?
Bulgur pilavı.
Başka dolma.
Dolma.
Aş.
Sarma.
Ya. Hava ebe babaanneleri bunları şey yapıyor.
Bulgur kaynat.
Köyde hayat var, köyde hayat var.
Sapını ne yiyecek? Sen mi git?
<laughs>
Fatma bizi görüyor mu?
Daha görmüyor.
Gelsin de dayı kimmiş bir öğrensin.
Vizontele de şey diyor ya, Zeki Müren de bizi görüyor.
İşte böyle. Köylünün işi ne olacak?
Anne.
Nerede hareket orada bereket. Hepsi de kıpır kıpır çalışıyorlar.
Hem de mesaiden gelip çalışıyoruz.
Bir de mesaiden gelip çalışıyorlar. Emir dayım bulgur kazanının altını yakıyor. Herkesin bir işi var. Fatma Berra kızım bulguru buğdaya su döküyor. Beren kızımı Ayşe yengesi yanına oturtturmuş. Beren bu ne? Beren hanım yahu nerede?
Benden gene fayda yok. Benden gene fayda
Gel elimden tut da kaldırayım, elimden tut. Ha. Ha, oraya oturacağım. Herkese kolay gelsin.
Beraber yiyelim dayı.
Eskiden vallahi o mekanları cennet olası gelin bacılarımız. 8-9 tane kazan kurarlardı kapının önüne.
Bak yerim bak şöyle öğren.
Üstünü şeyini bir temizleyeyim.
Suyu getir.
Herkese selam sevgilerimizi yolluyoruz.
Şöyle dalgalı dalgalı şey bütünle şey yap. Tut elime. Şuraya sok onu. Ha. Gelin hele. Hı. Karıştır yanım karıştır. Sen de onu yıka kız.
Kazanı çek, kazanı, kazanı. Tarihini de at.
Tarihi 7. ayın 25'i 2025.
Dur Berra, dökemezsin. Berra yapamaz.
Oraya döküyorum. Yok, almam.
He. Becerebilse eli hızlı.
Ha, vallahi becerecek de benim elediğimi eleyecek, ben mi eleyeyim? Değil mi kızım?
Şair de ne güzel demiş ya. Kapının önüne kurmuş kazanı. İnce bellerine vermiş düzeni. Sen mi yedin Emirdağ'ın güzeli? Sen gideli Emirdağ'ın tadı kalmadı diye. Emirdağ gelecek göreneklerimiz illaki bir başka. Tabii ki bu gelenek göreneklerimizi çok az bir şekilde canlı tutmaya çalışanlar var. Köyler eskisi gibi değil.
Hangi ateş kazana gitmiyor.
Altına sokun canım.
Sokuyor.
Benim bu palet niye düz durmuyor anne?